Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda kareköklü sayıyı doğal sayı yapan çarpanı bulma konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, kareköklü bir sayıyı kendisiyle çarptığımızda sayıyı karekökten kurtarmış oluruz. Kareköklü bir sayıyı doğal sayı yapmak için öncelikle bu sayıyı a kök b şekline getiririz. Bu sayıyı daha sonra kök b ile çarptığımızda çarpım doğal sayı olur. Örneklerimize bakalım. Verilen kareköklü sayıları doğal sayı yapan en küçük çarpanları bulalım. Arkadaşlar, karekök 3'ü bizim doğal sayı yapmamız için demiştik ki kendisiyle çarpmamız gerekir. Önce sebebini anlatacağım. Daha sonra bunu artık sebebine gerek kalmadan direkt sayıyla çarparaktan, kendisiyle çarparaktan doğal sayı haline getireceğiz. Biz dedik ki bu sayıyı biz kendisiyle çarparsak sonuç bir doğal sayı olur dedik. Bir bakalım için bu şekilde oluyor. Kareköklü sayılarda biz çarpma işlemi yaparken köklü sayıları tek bir kök içerisinde yazıyorduk. 3 ile 3'ü çarparsak arkadaşlar 9 yapıyor. 9'u da biz 3'ün karesi şeklinde yazabiliyorduk. 3'ün karesi de dışarıya arkadaşlar 3 olaraktan çıkıyordu. Demek ki biz herhangi bir köklü ifadeyi doğal sayı yapmak için kendisi çarpmamız yeterli oluyormuş arkadaşlar. 5 kök 2 verilmiş arkadaşlar. 5 kök 2'yi biz doğal sayı yapmak için ne yapıyorduk? Direkt artık köklü ifadeyle çarpabiliriz. Köklü sayıyla çarpabiliriz. Kökün içerisinde 2 var. Öyleyse ben bu sayımı kök 2 ile çarparsam doğal sayı haline getirmiş olacağım. Katsayıları 1 çarpıyorduk. Köklü ifadeleri 1 çarpıyorduk. Katsayılardan 5 var arkadaşlar. İkinci ifademizin önünde görünmeyen bir 1 vardı. Buradan 5 gelecek katsayı olaraktan. Kök 2 ile kök 2 çarparsam artık sonuç direkt 2 olaraktan çıkıyordu. Bunu hızlı bir şekilde yazabiliriz. 5 ile 2'yi çarparsak sonucumuzu 10 olaraktan buluruz. Doğal sayı yapan en küçük çarpanı bulunuz. Arkadaşlar ne yapıyorduk biz? Sayının kendisiyle çarptığımız zaman sonucu doğal sayı olarak buluyorduk. Veya a kök b şeklinde sayıyı getirip daha sonra kök içerisindeki sayıyla çarpıyorduk. Kök 102 arkadaşlar a kök b şeklinde getiremiyoruz. Bundan dolayı biz bu ifadeyi arkadaşlar karekök 102 ile çarpacağız. Çarparsak sonucumuzu 102 olaraktan bulacağız. 108'i arkadaşlar karekök 108'i bizim doğal sayı yapmamız için öncelikle bunu a kök b şeklinde yazmamız gerekiyor. Karekök 108 biz arkadaşlar 36 çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. 36 kök dışarısına 6 diye çıkar. İçeride 3 kalır. 6 kök 3 haline getirdik. Bu ifadeyi bizim Doğal sayı yapmak için çarpacağımız en küçük çarpan arkadaşlar köklü içerisindeki sayıydı. Yani kök 3'tü. Ben bu ifadeyi kök 3 ile çarparsam sonucumu bir doğal sayı haline getiririm. Yapalım arkadaşlar. Katsayımız 6 ile kök 3 ile kök 3 çarparsam buradan 3 çarpanı gelecek. Bunun sonucunu biz 18 olaraktan buluruz. Karekök 242 verilmiş arkadaşlar. Biz karekök 242'yi 121 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. 121 arkadaşlar karekökün dışarısına 11 diye çıkar. İçeride 2 kalır. 11 kök 2 haline getirdik biz karekök 242'yi. Bu ifadeyi doğal sayı yapmak için bizim en küçük sayı dediğimiz kendisiyle yani köklü ifade çarpmamız gerekiyor. Bu ifadeyi biz kök 2 ile çarparsak sonucumuzu doğal sayı haline getiririz. Katsayımız 11'de kök 2 ile kök 2'yi çarparsam buradan 2 gelecek arkadaşlar. 11 ile 2'yi çarparsak da sonucumuzu 22 olarak bulacağız. Karekök 294 verilmiş bize arkadaşlar. Karekök 294'ü de biz 49 çarpı 6 şeklinde yazabiliriz. 49 dışarıya 7'ye çıkar. İçeride arkadaşlar 6 kalır. Bizden en küçük çarpan sorulmuş. Kök 6 ile çarparsam ben bu ifadeyi arkadaşlar en küçük sonucu elde ederim. Hadi biz biraz daha ilerletelim. Sonucu bulalım. Buradan 7 çarpanı gelecek. Kök 6 ile kök 6 çarparsam buradan 6 gelir. Biz bunun sonucunu 42 olaraktan buluruz. Eğer işlemi devam ettirirsek. Kök 15 arkadaşlar a kök 5 şeklinde yazılmıyor. Bu ifadeyi biz kurtarmak için kök 15 ile çarpmamız gerekiyor. Kök 15 ile kök 15 çarparsak sonucu 15 olaraktan buluruz. Karekök 90 verilmiş. Bu ifadeyi de biz 9 çarpı 10 şeklinde yazabiliriz. 9 kök dışarısına 3 diye çıkar. İçeride 10 kalır. 3 kök 10'u da doğal sayı yapmak için çarpacağımız en küçük sayımız kök 10'dur. İşlemi devam ettirirsek buradan 3 çarpanı gelecek. Kök 10 ile kök 10'u çarparsak 10 gelecek. Buradan da 30 olaraktan buluruz arkadaşlar. Kesirlerin paydalarını tam sayı yapınız. Birinci örneğimizde 8 kök 3 bölü kök 2 verilmiş. Kök 2'yi tam sayı yapmamız için bizim kök 2 ile çarpmamız gerekiyor. Yalnız burada bir şey dikkat edeceğiz arkadaşlar. Paydayı hangi sayıyla çarpıyorsak payı da aynı sayıyla çarpmamız gerekiyor. Yukarıdan ne gelecek arkadaşlar? 8 kök 3 çarpı kök 2 gelecek. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam artık direkt 2 olaraktan yazabilirim arkadaşlar. Çarpma işlemini yapalım. Buradan ne gelecek? 8 kök 3 ile 2'yi çarparsam 8 kök 6 gelecek. Bölü 2. İşlemi devam ettireceğiz. Sadeleştirmeler varsa sadeleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bölme işlemi yapabiliyoruz. Tam sayı, kat sayılarla kat sayıları bölüyorduk hatırlarsanız. Köklü sayılarla köklü sayıları bölüyorduk. 2 ile sadeleştirirsem buradan 1 gelir. 2 ile sadeleştirirsem buradan 4 gelir. Ben buranın sonucunu 4 kök 6 olaraktan bulurum. İkinci örneğimize bakalım. 2 kök 2 verilmiş. Paydamızda kök 2 var. Doğal sayı yapmak için kök 2 ile çarpmam gerekiyor arkadaşlar.
Kök 2 ile aynı zamanda payda çarpmam gerekiyor. 2 ile kök 2 çarparsam 2 kök 2 gelecektir. Kök 2 ile kök 2 çarparsak buradan 2 gelecektir. 2'ler sadeleşecek ve biz sonucu kök 2 olaraktan bulacağız arkadaşlar. Karekök içerisinde 4 tam 1 bölü 2 verilmiş. Gelin bu tam sayılı kesrimizi önce bir bileşik kesire çevirelim. Nasıl çeviriyorduk? 2 ile 4'ü çarpıyorduk. 2 kere 4 8. 1 ile topluyorduk. Ve pay kısmını yazıyorduk. 9 bölü 2 şeklinde getirdik. Biz bu ifademizi arkadaşlar şu şekilde yazabiliriz. Kök 9 bölü kök 2 şeklinde yazabiliriz. Kök 9 dışarıya 3 diye çıkar. Aşağıda ne kalacak? Kök 2 kalacak. 3 bölü kök 2 haline getirdik sorumuzu. Paydayı kökten kurtarmak için kök 2 ile çarpacağım. Kök 2 ile hem payda çarpmamız gerekiyordu. 3 ile kök 2 çarparsak 3 kök 2. Aşağıda ne gelecek payda da 2 kök 2 ile kök 2 çarparsak da buradan da 2 bulacağız arkadaşlar. Herhangi bir sadeleştirme olmadığı için sonucumuzu bu şekilde bırakacağız. Son örneğimize bakalım. Rasyonel sayılarda bir çıkarma işlemi verilmiş. Çıkarma işlemini nasıl yapıyorduk? Paydayla diğer tarafı çarpıp 2'yi çıkartıyorduk arkadaşlar. 3 ile 3'ü çarparsam 9, 9'dan 2'yi çıkarırsam 7. Ortak paydamız 3'tü. Bunu bu şekilde yazabiliyorduk karekök içerisinde. Biz bu ifademizi kök 7 bölü kök 3 şeklinde yazabiliriz. Kurtarmak için kök 3 ile genişletmem gerekiyor. Kök 3 ile payda bulunan kök 7 çarpmam gerekiyor. Kök 7 ile kök 3 çarparsak karekök içerisinde 21. Kök 3 ile kök 3 çarparsak da 3 şeklinde buluyoruz arkadaşlar. Tablo 1'deki sayıların her biri tablo 2'deki sayıların her biriyle birer kez çarpılıyor. Bu çarpımlardan kaç tanesi doğal sayıdır? Arkadaşlar bu ifadeleri düzenleyelim öncelikle. Kök 8'i ben 4 çarpı 2'den dolayı şuraya yazarım. 4 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz ki 4 dışarıya 2 diye çıkacaktır. İçeride ne kalacaktır? 2. 2 kök 2 şeklinde yazabilirim. 16 4 çarpı 4'tür. 4'ün karesidir. 4 olaraktan dışarıya çıkacaktır arkadaşlar. Kök 7 zaten herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Kök 3'te de bir işlem yapmama gerek yok. Karekök 48 arkadaşlar biz kök içerisinde 16 çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. 16 kök içerisinden 4 diye çıkar. İçeride 3 kalır. 4 kök 3 şeklinde buluruz arkadaşlar. Kök 2 var, 3 var ve karekök 63 verilmiş. Karekök 63'ü de biz 9 çarpı 7 şeklinde yazabiliriz. 9 kere 7 63. 9 kök dışarısına 3 diye çıkacak. İçeride 7 kalacak. 3 kök 7 haline getirdik. Şimdi sorumuza tekrar bir bakalım. Tablo 1'deki sayıların her biri tablo 2'deki sayıların her biriyle birer kez çarpılıyor. Bu çarpımlardan kaç tanesi doğal sayıdır? Doğal sayı olması için çarpım sonucunun ya her iki sayının da doğal sayı olması gerekir ya da kök içerilerinin aynı olması gerekir. Hemen bakalım arkadaşlar. 2 kök 2 bulduk. 2 kök 2 ikinci tabloda nerede var arkadaşlar? Kök 2 var. Biz kök 8 ile kök 2'yi çarparsak buradan bir doğal sayı arkadaşlar elde edebiliriz. Başka var mı kök 2'li bir ifademiz? Başka da yok arkadaşlar. 4 var, 3 var. İkisi de doğal sayı. 4 ile 3'ü biz çarptığımız zaman yine bir doğal sayı elde ederiz. Karekök 7 ile kök 7 bir ifade bana gerekiyor arkadaşlar. O da burada arkadaşlar. 3 kök 7 yani kök 63. Kök 7 ile kök 63 çarparsak buradan bir doğal sayı elde ederiz. Bakalım kök 3 ile neyi çarpmamız gerekiyor bizim? Kök 3 ile de arkadaşlar kök 3'lü bir ifadeyi çarpmamız gerekiyor. Kök 3 nerede? 4 kök 3 yani kök 48'den elde etmiştik. Karekök 48'de de karekök 3'ü çarparsak yine bir doğal sayı elde ederiz. Kaç tane demiş? 1, 2, 3, 4 tane sayı elde ederiz arkadaşlar. Emel kutudan 2 top çekip üzerlerindeki sayıları çarpıyor. Çarpım bir doğal sayı ise topları kutuya geri koymuyor. Doğal sayı değilse geri koyuyor. Bu işlemi kutuda top kalmayınca kadar devam ettiriyor. Buna göre A sayısı en az kaçtır? Doğal sayı elde etmek için ya her iki sayının da doğal sayı olması gerekiyor çarptığımız ya da kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Gelin bu sayıları bir düzenleyelim arkadaşlar. 18'i biz 9 çarpı 2'den dolayı 3 kök 2 şeklinde yazabiliriz. Karekök 20'yi 4 çarpı 5'ten dolayı 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 kök 5 şeklinde yazabiliriz. Karekök 32'yi 16 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. 16 kök dışarısından 4 diye çıkar. 4 kök 2 diye çıkartabilirim. Karekök 27'yi 9 çarpı 3'ten dolayı 3 kök 3 şeklinde dışarıya çıkartabilirim. Bir de ne varmış arkadaşlar burada? Karekök 5 varmış. Ne demişti bize? Çektiği topları çarptığı zaman eğer sonuç bir doğal sayıysa kutuya geri koymuyor. Öyleyse ne yapmamız gerekiyor? Kutuya konmayacak olan sayıları bulalım arkadaşlar. Ben 2 kök 5 ile kök 5'i çarptığımız zaman kök içleri aynı olduğu için bir doğal sayı elde edeceğim. Bunları benim tekrar yerine koymama gerek kalmayacak. 3 kök 2 ile 4 kök 2'yi kök içleri aynı olduğu için çarptığım zaman yeni bir doğal sayı elde edeceğim. Öyleyse bunlar çarptığım zaman bunlar tekrar içerisine geri koymayacağım. A'nın ve kök 27'nin çarpımının doğal sayı olması için arkadaşlar kök içerisinin aynı olması gerekiyordu. Kök 27 ile A'yı çarptığım zaman arkadaşlar bir doğal sayı elde edilmiştim. Ve ben karekök 27'de 3 kök 3 bulmuşum. Ben A yerine ne yazarsam bunun ikisinin sonucu doğal sayı çıkar çarpma sonucunu kök içlerinin aynı olması gerekiyor demiştik. Ve bizden en az dediği için ben A yerine arkadaşlar kök 3 yazarsam sonucu doğal sayı olaraktan bulurum.
Sarı kartlardaki her bir sayı kırmızı kartlardaki sayıların her biriyle birer kez çarpılıyor. Bu işlem sonucunda elde edilen sayıların bir dörtte biri doğal sayı olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gelin arkadaşlar bu sayılarımızı yine bir düzenleyelim. 48'i biz 16 çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. Bu da dışarıya 4 kök 3 şeklinde çıkacaktır. 4 kök 3 şeklinde yazabiliriz. Karekök 125, 25 çarpı 5'ten dolayı 5 kök 2 şeklinde yazabilirim. Karekök 32'yi 16 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. 16 dışarıya 4 diye çıkar. 4 kök 2 şeklinde yazabiliriz. Kök 12 verilmiş, 4 çarpı 3'ten dolayı 4 dışarıya 2 diye çıkar. 2 kök 3 şeklinde yazabiliriz. 108'i 36 çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. 36 dışarıya 6 diye çıkar. 6 kök 3 şeklinde yazabiliriz. 196 14'ün karesidir. 14 çarpı 14 şeklinde yazabiliriz. 14 de dışarıya çıkar arkadaşlar. Ve kök 20 de biz 2 kök 5 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bu işlemin sonucunda bir kez çarpıldığını söylüyor. Biz A'daki her bir sayıyı kırmızıdaki her bir sayıyla çarparsak kaç tane sayı elde edebiliriz? Kök 48 ile bunlar çarptığımız zaman 4 tane sayı buradan gelir. Kök 25, 125 ile çarptığım, bunlar tek tek çarptığımız zaman 4 tane sayı buradan gelir. Her birini birbirine çarptığımız zaman 4 tane 4'ten dolayı toplam bizim 16 tane sayı elde etmemiz gerekir. Ve bu elde edilen sayıların 4'te 1'i doğal sayıymış. Acaba 16'nın 4'te 1'i kaçtır? Sadeleştirirsek burası 4 gelir. 4 tane sayımızın bizim doğal sayı olması gerekiyor arkadaşlar. Peki bu sayılardan hangileriyle diğerlerini çarptığımız zaman doğal sayı elde edebiliriz? Kök içlerin aynı olması gerekiyor veya bu sayıların doğal sayı olması gerekiyor. 4 kök 3, kök 3'lü bir ifade gerekiyor bana. Ben 4 kök 3'ü 2 kök 3 ile çarparsam, 4 kök 3'ü 2 kök 3 ile çarparsam kök içler aynı olduğu için buradan bir tane doğal sayı elde ederim. Aynı zamanda 6 kök 3 var. 4 kök 3 de biz aynı zamanda 6 kök 3'ü de çarparsak kök içler aynı olduğu için buradan bir doğal sayı elde ederiz. Başka var mı arkadaşlar? Başka da yok. 5 kök 2 değil, burası 5 kök 5 olacaktı. 5 kök 5 ile kök 5'li bir ifadeyi benim çarpmam gerekiyor. Nerede var burada? 5 kök 5 ile de arkadaşlar 2 kök 5'i çarptığımız zaman bir doğal sayı elde ediyorum. 4 kök 2 var. 4 kök 2'li kök 2'li bir ifade yok. Buradan bir doğal sayı elde edemeyeceğim ben. Öyleyse ben A ile hangi sayıyı çarparsam bir doğal sayı elde edeceğim? Onu bulmam gerekiyor. Buradaki ifadeleri düzenleyelim arkadaşlar. Kök 96 nedir? 16 çarpı 6'dan dolayı biz bunu 4 kök 6 şeklinde yazabiliriz. Karekök 80'i biz 16 çarpı 5'ten dolayı 4 kök 5 şeklinde yazabiliriz. Karekök 60'ı 4 çarpı 15'ten dolayı 2 kök 15 şeklinde yazabiliriz. Karekök 24'ü 4 çarpı 6'dan dolayı 2 kök 6 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. 16 tane sayının 4 tanesinin doğal sayı olması gerekiyordu ve biz bu çarpımlardan 3 tane doğal sayı elde ettik. Bize bir tane doğal sayı kalıyor geriye arkadaşlar elde etmemiz gereken. O bir tane doğal sayı da elde etmek için bizim A sayısını aşağıdaki sayılardan bir tanesi çarpmamız gerekiyor. Ve A sayısının doğal sayı olması için ya bir doğal sayıyla çarpacağım ya kök 5'li ya da kök 3'lü bir sayıyla çarpmam gerekiyor. Şıklarımıza baktığım zaman arkadaşlar kök 3'lü bir sayı elde etmedik. Doğal bir sayı elde etmedik. Kök 5'li bir sayı bakalım arkadaşlar. Kök 5'li sayıyı da B şıkkında elde ettik. A sayısı karekök 80 olabilirmiş. Yandaki dikdörtgenler prizmasının hacmi santimetre küp cinsinden doğal sayı olduğuna göre A hangisi olabilir? Arkadaşlar biz hacmi bulmak için verilen yükseklikleri çarpacağız. Hacmi V ile gösterelim. Karekök 120 çarpı karekök 96 ve bir de ne varmış? A varmış. Bunlar çarparaktan biz hacmini bulacağız. Düzenlemelerimizi yapalım arkadaşlar. Hacim demiştik. 120'yi biz 4 çarpı 30 şeklinde yazabiliriz. Buradan dolayı da 2 kök 30 haline gelir arkadaşlar. Karekök 96'yı 16 çarpı 6 şeklinde yazabiliriz. 16 kök içerisinden 4 diye çıkar. 4 kök 6 şeklinde yazacağız ve A gelecek. Çarpma işlemi yapalım. Katsayıları bir çarpıyorduk. 2 ile 4'ü çarparsam 8. Köklü ifadeleri bir çarpıyorduk. 30 ile 6 çarparsak 180 şeklinde yazabiliriz. Çarpı A oldu arkadaşlar. Düzenlemelerimize devam edelim. Karekök 180'i biz 36 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. 36 kök dışarısına 6 diye çıkacaktır arkadaşlar. Önünde bir 8 çarpanı vardı. Kök içerisinde ne kaldı? 5 kaldı. Bir de A çarpanımız var. 6 ile 8 çarparsam 48 kök 5 şeklinde bunu arkadaşlar bulabiliriz. Ve bize hacmi bir doğal sayı olarak verilmiş. Doğal sayı olması için ben 48 kök 5'i A ile çarpacağım ve bir doğal sayı elde edeceğim. Doğal sayı elde etmek için arkadaşlar benim ne yapmam gerekiyordu? Kök 5'li bir ifadeyle çarpmam gerekiyordu. Verilen şıklara bakalım. Hangisinde kök 5'i biz elde edebiliriz arkadaşlar? B şıkkında karekök 125'i 25 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. 25 kök dışarısında 5 diye çıkar. İçeride 5 kalır. A yerine biz arkadaşlar 5 kök 5 yazarsak sonucumuzu doğal sayı olaraktan buluruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.